Rüyada denizaltı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Denizaltı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada denizaltı görmek. Denizaltı rüyada denizaltı görmek, çok kolay elde edilen ve edilecek başarıların işaretidir. Hiç beklenmedik durumlar, olaylar, esrarangiz gelişmeler olarak yorumlanır. Denizaltı, bir çıkmazla yorumlanır. Bu bakımdan rüyada denizaltı görmek, islerinizin bir çıkmaza gireceğine ve size devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.